Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçekten o e, güzel enerjinle, efendime söyleyeyim, duruşunla içeride muhabbet ettik.
Eyvallah.
Ee, aranız, aranızda konuşmayın.
Ne oluyor orada?
Siz ikiniz yer değiştirin.
Aranızda konuşmayın.
Evet. Gerçekten de burada seni ağırlamak büyük keyif. Hoş geldin.
Benim için de öyle. Teşekkür ediyorum çağırdığınız için.
Ne demek ya? Ne
Sefalar getir.
Çok mu şey oldu, resmi oldu yani.
demek abi?
Ne yapıyorsun lan diye
Evet reis.
Evet.
mi?
Ya hacı ne iş ya? Nasıl gidiyor ki? <laughs> Hemen, hemen ona girdik ya.
Hemen.
Abi bir şey söyleyeyim. Senin de enerjin falan televizyonda falan baktığında böyle şey durum var ya. Böyle hem enerjiksin hem de böyle bir ailemizin çocuğu. Ya ne ya İlker canımız aileden biri falan tadı var sende. O neden oluyor sence? Sen niye öylesin? Ailemizin çocuğu musun sen?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
<laughs>
Bu soruyu bilmen lazım. Uzun bir soruydu. Bil.
Ya ya öyle oluyor ya, öyle denk geldi yani.
<laughs> Ama bir şey...
Kötü kötü bir cevap oldu.
Hayır.
Çok teşekkür ediyoruz İlker Ayrık'a.
Çok teşekkürler.
Hepinize iyi akşamlar.
Alkışlarla uğurluyoruz.
<laughs>
Hoşçakalın.
Harika bir sohbetti.
Hayır, bir röportaj, <laughs> arkadaş sohbeti gerçekten ilk soruda.
<laughs>
Harika.
Hayır, şey durumu bir tane röportajında okuduğum için oraya paslayayım, daha kolay olacak. Hani ailenin öteki oğlu diyorlarmış seni sokakta gördüklerinde. Bunun sırrı ne diye soruyorum sana. Bu soruyu
Ya bunun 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 bir sırrı yok. Yani e, yüzlerce hatta binlerce e, misafir ağırladım stüdyoda. Hepsi de eşit mesafede duruyorum. E, yaşça benden büyük birileri geliyor, onlara kardeşlik ediyorum. Akranlarım geliyor, onlara arkadaşlık ediyorum filan. Öyle takdir ediyorlar. Yoksa özel bir sırrı yok yani. Ama ben de herhangi bir ailenin herhangi bir çocuğuyum. Ben de normal bir aile hayatı yaşamış bir insanım. Dolayısıyla gelen
normal bir aile hayat derken mesela nasıl bir hayat yani nasıl? Abin kardeşin nasıl?
abim var, ablam var, bir de annem var. Şu anda izliyor ve ona selam gönderirsem çok
İzliyorlar. Selamlar olsun buradan
Selamlar
mutlu olur.
çok güzel.
olsun.
Anne seni seviyorum.
Selamlar.
Nerede? Balıkesir'deler mi? Hayır.
Balıkesir, annem şu anda İstanbul'da, Bayrampaşa'da akrabalarımızın yanında <laughs> diyor. Anladın ya.
Hepsi birlikte mi izliyorlar?
Hayır.
Ha.
<laughs>
Annem sizi izlemiyor diyor böyle.
<laughs> Hiç sesi haz etmez.
<laughs>
Yok, annem size bayılıyor.
Aa, selamlar.
Vallahi.
Diyor ki ailemizin üç tane çocuğu diyor sizin için yani.
Ellerinden öperim.
Öyle mi ya?
Oo.
Bunun sırrı ne eser yani?
Abiciğim şimdi bak.
<laughs>
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bak bende de e, bir tık o,
Sende de var o tat.
Evet,
bende de bir tık o
Evet.
evimizin
durum var.
Var.
çocuğu var sende.
Var. Var.
Evet, sende var.
Aile çocuğu var. Ama sende hiç yok mesela o.
Evet. Bende daha çok hani evimizin hayvanı var.
Yani hayır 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 hayır.
Böyle hani o var.
Ya hayır ya.
O var ama
Ya sen böyle hayvan falan deyince çok ya ayıp yani.
O kadar değil.
Kendini ayıp ediyorsun oğlum. Bayağı saçın falan uzamış, çok tatlısın şu an.
şuradan iki tutan böyle kılın çıkmış, onları kapa Allah aşkına.
<laughs> Tamam tamam.
Böyle fili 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 burada duruyorlar böyle bak. Yeter, onları kapa.
Aa, üstüm açılmış çok pardon ben
Sonra öyle alırken falan kapayarak al böyle çatalın, çatalın gözükmesin.
Çok affedersin. E, a, sen ailenin yakışıklı çocuğu musundur mesela?
Ben ailenin bir şeyi değilim ya.
Evet. Sen, bu, sen bacanak gibi bir tipin var senin hani <laughs> hani gelip böyle eve mandalina gelip evin kumandasını esir alan adam tipi var sende.
Normal yani. Öyle evet. Evet evet. Niye öyle sevimsiz biri gibi bir örnek verdin bana ya?
Alakası yok.
Bilmiyorum, hoşuma gitti şu an.
Evet abi, yok alakası.
Alakası yok.
Çok temiz, evet.
Acayip sevimlisin.
Peki abi, oğuzhan mı sevimli?
Güzel mi? Hiç fena değilim.
Ne yapayım lan? Yani misafir olarak geldim, şimdi kibarlık yapıyorum
Herkese
Evet, evet kibarlık yapıyor
yani.
bir övüyorum falan.
şu an baş.